Bursa'nın Yenişehir bölgesi bizim de Osmaneli ilçemizin Dereyörük köyü sınırlarında Bursa Orman Bölge Müdürlüğü sınırları içerisinde şu anda bir orman yangınımız var. Yaklaşık 25 hektarlık bir alan şu anda yangın etkisi altında. Hem Bursa tarafından hem bizim tarafından yoğun bir şekilde bir müdahale var. Bilecik tarafında yaklaşık 40 araç ve 200 personel şu anda müdahale ediyoruz. Ayrıca iki tane helikopter de müdahale ediyor. Hem devletin bütün imkanları hem de özellikle özel sektörde burada çalışan iş makineleriyle, çalışanlarıyla beraber ciddi bir müdahale var şu anda. Tabii rüzgarın etkisine göre önlemler alınıyor ve müdahale hızı artırılıyor. Ayrıca özel idaremizin şu anda dozerleri yangın bizim köylere gelme ihtimali önüne keserek şu anda çalışmalar devam ediyoruz. Tedbiren hızlı tren inşaatını yapan firmanın bir şantiyesi boşaltıldı. Bütün arkadaşlarımız buradayız, bütün ekiplerimiz buradayız, müdahale ediyoruz. Bilecik tarafında herhangi bir tahliye söz konusu değil. Şu anda öyle bir öngörümüz yok. Sadece bir şantiye ile ilgili, biraz önce ifade ettiğim şantiye ile ilgili olarak tedbiren bir boşaltma oldu. Onun dışında bir problemimiz yok şu anda.